Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte, İbn Abdülberr'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte مَا مِنْ vali aşeretin illa câe yevmel kıyameti ma'luleten yeduhu ila unukihi atla'gahu adluhu evbagahu cevruhu buyuruyor. Yani herhangi bir insan ki bir kabileye, bir topluluğa, bir millete vali olmuş, onun idarecisi olmuş, onun yöneticisi olmuş, bu kişi kıyamet gününde elleri boynuna asılmış olarak, kelepçelenmiş olarak gelecekler. Eğer bu insanlar, bu yöneticiler atlaqahu adluhu, eğer onlar adaletle hükmetmişlerse, adaletle yönetmişlerse, insanlara zenginliğinden, fakirliğinden, soyundan, sopundan, makamından, mevkiinden dolayı değil de sadece insan olduğu için, haklı olduğu için, hakkını vermek için veya zalimden kim olursa olsun mazlumun hakkını almak için böyle bir adil yönetim yapmışsa, onun bu adaleti onun ellerini boynundan çözecek ve onu hür edecek ve o netice itibariyle Allah'ın rahmetine kavuşacak, cennete dahil olacak. Evbekahu cevruhu, şayet o yöneticiliğini zulm üzere kurmuşsa, insanlara hak ve hukuka göre değil de kendi çıkar ve menfaatlerine, kendi makamını pekiştirmek, kendi pis emellerini devam ettirmek veya daha fazlasını elde etmek için insanlara zulmetmişse, böyle bir yönetim tarzı kurmuşsa, o zaman onun bu zulmü onu o kıyamet gününde helak edecektir. Onu cehennemin o alevli ateş içerisinde, o ateş içerisinde o zulmü onu yok edecektir. Onun için değerli müminler, adaletle hükmetmek, adaletle yönetmek Allah indinde çok şerefli bir vazifeyken aynı makamda bulunan insanlar eğer adaletle hükmetmiyorlarsa, yöneticiler zulüm üzerine zulüm yapıyorlarsa halkını ve hükmedenler, hakimler, kadılar, savcılar eğer adalete göre hareket etmiyorlarsa, onların bu zulmü, bu haksızlığı onları kıyamette helak edecek ve o helak ki asla kurtuluşu olmayan bir helak olacaktır.
Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El kudatü selasetün kadiyani finnâr ve kadin fil cennet. Bu hadis-i şerifte de hüküm veren insanlar yani hakimler üç kısımdırlar buyuruyor. Bu üç kısım hakimlerden ikisi cehennemdedir. Ancak bunlardan bir kısmı cennettedir. Cehennemde olanlar kimlerdir? Elbette ki adaletle hükmetmeyen hakimlerdir. Bilerekten adaletle hükmetmeyen hakimler, haklıyı haksız, haksızı haklı gösteren hakimler, kendi menfaat ve çıkarlarını, kendi ideolojilerini, kendi düşünceleri hukukun önüne geçiren ve insanlara zulüm aracı yapan bu insanlar elbette ki Allah'ın Celle Celaluhu'nun azabına düçar olacak ve ateşe layıktırlar onlar. Ancak adaletle hükmeden hakimler ise onlar cennette olacaklardır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. لَاَنَ مِنْ غَيْرِ الدَّجَّالِ أَخْوَفُ عَلَيْكُمْ مِنَ الدَّجَّالِ فَقِيلْ وَمَا ذَٰلِكَ فَقَالَ مِنَ الْاَئِمَّةِ الْمُضِلِّينَ. Sadaka Resulullah. Evet değerli müminler, Sadık'ı Ekber, o büyük sadık, haberi sadık, kendisi sadık, fiili sadık, ameli sadık, gerçek sıdk üzere yaşamış o hakiki rehber, o hidayet rehberi, Allah Celle Celaluhu'ya kulları gönderen, Allah Celle Celaluhu'ya yol gösteren ve netice itibariyle insanları nefsin şomluğundan, şeytanın vesveselerinden, kötü çevrenin dalalete sürükleyici öncülüğünden kurtarıp onları doğruya yönlendiren Allah dostu, Allah'ın Habibi, ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte bize ayrı bir mesaj sunuyor ve bizleri kötü idarecilerden, zalim yöneticilerden bakınız nasıl uyarıyor. لَاَنَ مِنْ غَيْرِ الدَّجَّالِ أَخْوَفُ عَلَيْكُمْ مِنَ الدَّجَّالِ. Ben sizler için Deccal'dan başkalarından korkuyorum. Deccal'dan ziyade başkasından korkuyorum sizler için. Bir deccal, Hani kıyametten önce gelecek, Allah'lık iddiasında bulunacak, insanları dinden uzaklaştırmak, Allah'tan uzaklaştırmak için diyar diyar dolaşacak, insanları küfre, şirke çağıracak, kendisine inanmayanları öldürecek, yok edecek. İşte o deccal var ya, kıyametten önce gelecek o büyük deccal var ya, o deccaldan değil ey ümmetim, size o deccaldan daha kötü deccallık yapacak, sizin için daha zararlı olacak başka deccallar var ki ben sizin için ondan korkuyorum. Ve ma zalik, o kim olabilir? Fekale, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Minel eimmetil mudillin. Evet, dalalete, sapıklığa, şirke, küfre delalet eden, sapıklığa, şirke, küfre yönlendiren, ona teşvik eden, dalalete teşvik eden yöneticiler buyuruyor. Ben sizin için bunlardan korkuyorum. Bu yöneticiler sizi sapıtacak. O hem sapıtan hem de başkalarını sapıtan, yani hem dal hem mudil olan, kendisi sapmış, kendisi sapıtmış, hem de halkını idare ettiği insanları sapıtmak için gayret gösteren, rehberlik eden, yöneticilik yapan o dalalete düşmüş yöneticiler var ya, işte ben sizin için o deccaldan daha ziyade bu deccal vazifesi yapan yöneticilerden korkuyorum sizin için ey ümmetim buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli müminler, işte bugün dünya bu gibi yöneticilerin idaresi altında hem kendi sapmış hem de halkını sapıtmak üzere olan yöneticilerin idaresi altında inim inim inlemektedir. İffetler payimal olmuştur, ayak altında çiğnenmektedir. İnancından dolayı insanlar hor ve hakir görülmektedir. İnancından dolayı insanlar hapislere atılmaktadır. İnancından dolayı insanlar temel hak ve hürriyetlerinden mahrum edilmektedir. Çağdaşlık adına insanlar çağın dışında klan zihniyetiyle, tam bir terörist, anarşist zihniyetiyle insanların inancına baskı yapmaktadır. Bugün dünyada olanlara şöyle bir bakınız. İnananların üzerindeki zulümlere bakınız. Bunlar öyle bir zulüm ki hem kendileri çifte standart yapıyorlar, Hem kendileri kriz yapıyorlar, hem halkı bölmek için olmadık bahaneler ortaya sürüyorlar. Sonra da masum insanları, inançlarından dolayı bir kılık kıyafete bürünen insanları, inancını yaşamaya çalışan insanları bunlar kriz çıkarıyorlar, bunlar bölücülük yapıyorlar, bunlar tefrika yapıyorlar diye bu insanları suçlamaya çalışıyorlar. Artık toplum olarak uyanmamız ve bizi yıllardan beri bu dünya insanlığını, insanlığın tamamını aldatmaya çaba göstermiş ve aldatan bu insanları görmeye gayret etmeliyiz. Değerli müminler, şu Türkiye'de son zamanlarda olanlara bakınız. Adalet dediğimiz şey artık bırakınız önümüzde okunur olmaktan rafların üzerine, tozlu raflara kaldırılmıştır. Adalet artık ufkumuzdan uyanmıştır. Herkes gücüne göre hareket etmektedir. Gücü yeten gücü yettiğine zulmetmeyi bir kazanç farz etmektedir. Haram kazançlarla elde ettikleri sermayeyi zulüm aracı yapmaktadırlar. Haram elde ettikleri kazançlarıyla kurdukları medya patronluklarını milletin aleyhinde kurmaktadırlar. Aleyhinde çalıştırmaktadırlar. Değerli Müslümanlar, artık bizler etrafımızda olanları görmek durumundayız. Elbette ki insanlar hangi makamda, hangi mevkide bulunurlarsa bulunsunlar, onlar la yüs'el değildirler. Kendileri bir makama gelmişse o makamı onlara veren bu halktır. Bu halk ise Müslümandır, inanıyordur ve inancının gereği olarak başını örtüyordur. Mecliste de örtecektir, okulda da örtecektir, üniversitede örtecektir. Bugün üniversitelerde başörtüsü için yapılan zulümler, başörtülü bacılarımıza yapılan zulümler. Değerli Müslümanlar, tekraren ifade ediyorum. İnsanlar hangi makam ve mevkide bulunurlarsa bulunsunlar, la yüs'el değildirler, sorumsuz değildirler. Kendilerine göre laf edemezler, kendi düşüncelerine göre bir kısım insanları linç edemezler. Bir kısım insanları bir kısım insanların üzerine yürütemezler. Halkı bölük pörçük edemezler. Bunlar apaçık bölücülüktür. Halkın bir kısmını linç etmek için bir kısmını teşvik etmek. Bunlar hangi makamda bulunurlarsa bulunsunlar, onlara bu yaptıkları niçin yaptığınız diye halk tarafından sorulmalıdır.
Çünkü bunlar bu makama bu halk tarafından getirilmiştir. Bu millet onları oraya seçmiş gönderilmiştir. Bir insan ne olursa olsun, başbakan olsun, reisi cumhur olsun veya filan filan makamlarda bulunursa bulunsun, bu millete borçludur. Bu millete karşı sorumludur ve o sorumluluğunun gereğini yapmak mecburiyetindedir. Kendi hevayı heveslerine karşı kendi makam ve mevkilerini korumak için bu milletin değerlerine karşı tavır alamazlar. Halkı birbirlerine düşman edemezler. Sokakta dolaşırken veya çeşitli iş yerlerinde görürken o gençlerimizi görüyorum. Başörtülü bir kızımızla başı açık bir kızımız o kadar samimi hava içerisinde kol kola öyle muhabbet sevgiyle dolaşıyorlar ki veya başı açık bir bayanla başı kapalı bir bayan birbirlerini hiç yadırgamadan, birbirlerini severek, birbirlerini anlayarak öyle bir komşuluk, öyle bir iş hayatında beraberlik sergiliyorlar ki halkı bu hoşgörü içerisinde, birbirlerini anlayan bu tavır içerisinde, yoksa birileri halkın bütünleşmesine, birbirlerine sevgi duymasına, açığıyla kapalısıyla çeşitli düşünceden insanların birbirleriyle uyum içinde yaşamasına birileri yoksa rahatsız mı oluyor? İkballerini bu birlik ve beraberlikten yoksa zarar göreceğini mi düşünüyor? Ve değerli Müslümanlar, bugün Türkiye'de işte böyle ilkel, çağ dışı ve yobazca hareketler, uygulamalar yapılıyor. Üniversiteler insanlara ilim öğreten yerler olmalıdır. Özgürlüğün en üst düzeyde savunulması gereken yerler olmalıdır. Bütün temel hak ve hürriyetlerin en üst düzeyde öğretilip yaşanılması gereken yerler olmalıdır. Ve fakat oralar birer baskı unsuru haline gelmiştir. Birer hapishane haline döndürülmüştür. O genç yavruları düşününüz. O genç yaşta nice ideallerle hayatını nizama sokan, istikbal için hayaller kuran, prensipler ortaya koyan o yavrularımızın üzerinde bu yaşlı insanların, bu çağ dışı insanların, bu hoşgörüsüz insanların nasıl baskı yaptıklarını görünüz. Ve siz kendinizi o yavruların yerine koyunuz. Hoşgörüden bahsediyorlar. Önce hoşgörüyü yönetici yapacaktır. Ben inancımdan dolayı bir işi yapıyorsam, beni inancımdan dolayı baskı altına alan kriz doğuruyordur.
Toplumu geriyordur, toplumun arasında ayrımlar yapıyordur ve toplumun birbirine düşman olması için çaba gösteriyordur. İşte bölücülük yapanlar bu insanlardır. Halk bölücülük istemiyor, bu gençler bölücülük istemiyor. Onlar birbirleriyle gayet güzel yaşıyorlar, anlıyorlar birbirlerini. Birbirlerini en medeni şekilde kendi düşünce ve fikirleri istikametinde birbirleriyle münazara ve münakaşalar ediyorlar. Fakat tepede kavga var, tepede rant kavgası var, tepede makam mevki kavgası var. Milleti bölük pörçük edenler milletin mensupları değil, öğrenciler değil, halk değil, bir avuç azınlık, bir avuç adaletle değil, zulümle hükmeden, zulümle idareyi kendi çıkarlar için, menfaatler için geçer kabul eden yöneticilerdir. Artık bu insanlar kendine gelmelidirler. Kendilerinin la yüsel olmadığını bilmelidirler. Bulundukları makamları kendi ideolojilerine, kendi makam ve mevkilerine alet etmemelidirler. Biz işte halk olarak yöneticilerden bunu istiyoruz. Yöneticilerin adil olmasını istiyoruz. İnançlarından dolayı insanlara linç hadisesi yapmalarını istemiyoruz. Ve insanların inançlarına saygılı olmalarını istiyoruz. Herkes inancına göre, örfüne göre, adetine göre, tarihinden gelen geleneklerine göre nerede olursa olsun, mekan ve mevki nerede olursa olsun, bu meclis olabilir, bu çarşı olabilir, bu iş yeri olabilir, bu üniversite okulu olabilir, nerede olursa olsun herkes kendi kılık kıyafetiyle inancının gereği şekilde giyinmeli, inancının gereğini yaşamalı, söylemelidir. İşte gerçek medeniyet budur, gerçek çağdaşlık budur, hoşgörü budur. Osmanlı bunu yapıyordu. Her ırktan, her dinden, her inançtan insanları aynı çatı altında toplamış, onların hepsine aynı hoşgörüyü göstermiş ve 600 yılın 320 yılını süper güç olarak tek başına sürdürmüşse, işte bu hoşgörüsünden inançlara, farklılıklara, çeşitliliğe hoşgörü ve insanları insan olduğu için kabul etmek ve onlara hoşgörüyle yanaşmaktır. Tek tip bir insan meydana getirmek için çalışanlar kendilerinden başka hiçbir tip meydana getiremezler. Kendi kendilerini naksetmiş olurlar. Kendi kendilerini kendi prensipleri içerisinde hapsetmiş olurlar. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi İslam'la yaşatsın, İslam'la öldürsün, İslam üzere haşretsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.